Hepinize yeni bir videodan selam arkadaşlar. Ben 2 yılın ardından Tekirdağ'a geldim. Çok tuhaf hissediyorum. Otobüste ağladım falan. O kadar. Yani güzel anılarım oldu burada benim. Şimdi liseden arkadaşlarımla görüşeceğim. 2 yılın ardından yine. Öyle yapıyoruz biz yani. Yılda bir falan ne bırak. 2 yılda bir falan görüşüyoruz. Şimdi ben bayağı bir şey unuttuğum için burada. Hala aynı mı bilmiyorum. Bazı geçişleri. Bakalım karambole gidiyoruz. Mesela ay ayağım gidiyordu. Üst geçitten çok korkarım ben. Ama üst geçitle gitmem lazım. Yapacak bir şeyim yok. Şu an burada beni kimse tanımadığı için kaldırıp video çekebilirim. Umurumda da değil. Arkamda biri vardı. Az önce mesela utandım ama sonra niye utanıyorsun ki dedim. Neden ki dedim. Aslında üst geçide geçmem gerek yok. İleride yaya geçidi varmış. Neyse. Merhaba amca. Bana baktım balkondan. Selam. Deniz gördüm. Bütün otobüs yolculuğu boyunca denize böyle baktım. Ya ben denizi seviyorum. Ama çok uzun süre bakamıyorum. Çünkü biraz da deniz fobim var. İkisini birden. Denizi çok seviyorum. Denize bakmaya bayılıyorum. Ama korkuyorum. Öyle. Neyse ben şimdi kapatayım, sonra açacağım. Düz yürüyemiyorum. Yani çok unutmuşum ben buraları. Çok değişmiş buralar. Saçma sapan şeyler eklenmiş. Yani saçma sapandan kastım yeni yeni şeyler eklenmiş. Normal. 2 yıl oldu. Yani 2 yılda ben de değiştim sonuç olarak. Şimdi ilk olarak Rümeysa'yı bekliyorum. Yasemin de hemen ardından gelecek. Rümeysa benim lisede ilk arkadaşım. İlk yanı boştu ve gittim oturdum, buraya oturabilir miyim deyip. Ve o gün bugündür tabii bizi bir Şubat ayından beri ghostladı. Onun sınav senesiydi. Ama olsun. Çok seviyorum. <laughs> Onu da öyle seviyoruz yani. Beni nasıl seviyorlarsa. Onu da anlamıyorum. Neyse. Evet, ben sevemeyecek insan mıyım? Çok değişmiş. Aslında hiçbir şey değişmemiş. Normal Tekirdağ işte. Normal belediye, normal. Normal bir yer. Normal şeyler. Ben sadece biraz garipsiyorum. Gerçekten çok duygulandım. Hele lisemin yanından geçerken ağladım. Ciddi anlamda ağladım. Sonra nerede ağladım?
Nerede ağladım ben ya? Ben 9. sınıfken inşaata başlayan şey hala bitmemiş. Ben 14-15 yaşındaydım. Şu an 20 yaşındayım. Hala bitmemiş. İnşallah <laughs> bitecek. Kaç yıl olmuş. Bu şekilde. Ben biraz kapak fotoğrafımı çeksem. Kaç yıl oldu?
Çok özledim.
Ben de çok özledim.
Fizikten ders aldım mesela. Memnun da kalmadım. Sadece kontrol hocamı ki hep kendim halletmeye çalışıyorum. Üniversiteden anlamadım. Çünkü çok eksiklerim var. Fizikte atom konusu ezberde hiç oturmadı. Ben zaten ezber yapamıyorum. Ben çok kazansam atom öğrenmemiştim.
Merhaba Yasemin ve Rümeysa'yla buluştum. <laughs> O nasıl bir gülüştü? Bir dakika. Beni gezdiriyorlar Tekirdağ'ında. Yasemin bizi evet atmayı teklif etti.
Ne?
Evet atmayı teklif etti.
Eve atacağım.
Sonra biz tam kabul etmedik. Sonra zorlama atacağım ben sizi dedi.
Zorunla atacağım demedim. <laughs> Mesela ne dediğimi söyler misin? Yalan atıyor bana.
Ne dedi? Ne dedi?
Ben yorum yapmıyorum.
İşte bak, ben doğru söylediğim için tekrardan doğru söylemeye gerek duymuyorum Rümeysa'cığım. Böyle değişik değişik şeyler yapmıştı buraya.
He.
Buralara.
Şöyle bak, şurada resimler falan vardı.
Onları çekeceğim.
Çeşmede yıkanacağım var.
Aa, ben şu aileyle birlikte geldim otobüste.
Oha.
Çerkezköy'den geldi onlar.
Burada bir kelebek kanadı vardı bir yerde. Ben dün orada fotoğraf çekildim. O nerede hatırlamıyorum. Şurada. Şu şeyin arasında.
Ha, orada fotoğraf çekiyorlar zaten. <laughs> Ben burada okurken YouTube çekmiyordum. Aslında YouTube çekebilirdim. Niye çekmiyorsam? O zamanlar tabii sosyal anksiyetem vardı. Şimdi de var. Ben burada çekebilirim. Burada selfie çekilelim. Bu ne ya? Çok çok sıcak. Küpelerim çok güzel değil mi? Yasemin getirdim. Verdi bana hediye. Altın renk kolyeyle gümüş küpe takıyorum ama olsun.
6 yıl önce gittiğimiz filmi konuşuyoruz. Sanki dün olmuş gibi diyor.
Öyle.
Değil. Bana göre hala o kadar değil de. 6 yıl ne demek lan harbi? 6 yıl ne demek?
Ama gerçekten dün olmuş gibi.
Yani biraz. Anılarım depreşti benim burada da. Benim o zamanlar daha çok sivilcem vardı. Şimdi yok da. Yani var da. Yok da var da ben konuşamıyorum artık. Neyse. Bundan bir 6 yıl sonra üniversite mezunu oluyoruz. İş sahibi oluyoruz. Panik ataklar geçireceğim şimdi. Bu ne pislik ya. Bir şey söyleyeyim mi? Benim tripodum başlattım.
Oha.
Buradan başla. Evet arkadaşlar görüyorsunuz deniz. Sesimi almıyor. Mikrofonumu unutmuşum çünkü. Ya niye videodan çıkıyorsun Rümeysa? Benim dövecek gibi davranma. Sesim biraz öyle çünkü. Yasemin çok uzunsun.
Fazla. Ben tutsam bayağı yukarı çıkarım.
Al.
Merak ediyorum.
Dengem kaydı.
Burada deniz var.
Büyük ihtimal sesi almıyor.
Başka da hiçbir şey yok. Olsun ya.
Ben buralara şey koydum ama. Müzik.
Çektim.
Çok iyi. Harika.
Adam pis pis gösteriyor.
Bye bye. Bana Ayşegül dedi. Biz şu an resim boyama bir şey ne yapacağız biz şu an onu da bilmiyorum.
Nerede
Böyle.
Oya boyu.
Evet. Guaj boya büyük ihtimalle.
Olabilir.
Guaj boya mı bu? Ahşap boyamaymış.
Ahşap boya gibi bir şey bu galiba.
Evet. Mesela kameralardan kaçıyor arkadaşlar.
Peki bir şey soracağım. Burada bir tane daha böyle bir şey var. Bu ne?
Böyle dursun diye.
Nasıl diyorsun ya?
Dik dursun diye. Göstereceğim, dur şimdi. Açayım. Ben ayçiçeği aldım. Maça kızının yanına <laughs> koyarım diye. Bir de lale vardı. Beyaz ekeğin yanına koyabilirdim. Ama zaten bende lale var biliyorsunuz ki. O yüzden dedim ki almayayım.
Bakın böyle. Böyle. Lan niye durmadı bu? Nasıl yapıyoruz bunu?
Böyle mi? Ha, böyle sanırım.
Heh.
Böyle mi Ayşe?
Ayşegül diyorsun hala bana.
Ayşe. Durmuyor bu arada.
Buraya sokamadım araba. Böyle. Böyle duracak. Ama siz görmüyorsunuz. Neyse. Biz boyayacağız bunu şimdi. Ben koyamayacağım büyük ihtimal. Çünkü yerim yok çok fazla. Mesela. Tamam. Böyle. Harika. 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 En sevdiğim. Ben üstümü batırırım.
Şimdi.
O yüzden böyle sarıyla başlayacağım arkadaşlar. Zaten suyumuz yok. Açık rengi şimdi boyamak en mantıklısı. Peki ortasını sizce siyah bırakabilir miyim? Bırakayım mı? Bence yapıştır hepsini sarıya ya. Ben üşengeç insanım. Öyle yapamam. Benim ama hardcore boyayışımı bir görseniz.
Ben açamıyorum bile kapaklarını.
Gerçekten biraz hardcore boyuyorum. Şunu biraz daha uzağa koyabilsem aslında hepimiz çıkacağız.
Düşecek diye çok korkuyorum. Çok esiyor burası.
Ne düşecek diye? Tahta mı?
Hı.
Bir şey olmaz. Üstüne gelmesin. Yeter.